Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemede gelen süper şehir saldırısı, yani süper şehir oynuyoruz. İlk nasıl oynandığını anlatayım. Evet, bir tane canavar var. Üç kişi o canavarı öldürmeye çalışıyor. Eğer onu öldüremezse, o canavar bütün şehri yok ederse kazanıyorlar. Ve biz şimdi bunu oynayacağız kardeşimle. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz başlayalım. Ben rakibimizi Colt seçeceğim. Kardeşim Shelly seçecek herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, maça girdik. Kardeşim Bibi. Ben Colt olarak girdik. Evet, gördüğünüz gibi ekran böyle bir ekran. Üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar şehri yok etme süresi var. Eğer şehri yok ederse bizi öldüremeden kazanıyor ve cidden çok pis vuruyor. Evet, bu ilk defa gelen bir şey olduğu için e, boss öfkelendi. Ne ara be? Çok hızlı boss. Evet arkadaşlar, bu cidden çok zor bir modmuş. Evet arkadaşlar, bayağı zor bir mod. Öyle böyle. Evet arkadaşlar, ben üç aksesuarımı da kullandım. Evet, canı yüzde kırk üç kaldı. yüzde elli sekiz yok etti. Evet, zıplayabiliyor arkadaşlar. Evet, bu cidden zor bir mod. Yani boss olsaydı daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar, iki takım arkadaşı yok edildi. Galiba şimdi benim ölmemem lazım. Ben ölürsem gidiyor. Kardeşim Bibi seçtiği için öldü. Evet, ben vuruyorum şöyle. Ne zaman doğmadılar ama hala. Evet. Kardeşim doğdu. İyice vuruyor. Ultimin doğmasına çok az kaldı. Evet. Sadece arkadaşlar binaları yok ederse ve kazandık. yüzde on beş şeyi kalmıştı yok etme süresi. Aldık, kazandık. Evet. Birinci görevimizi yaptık arkadaşlar. Evet. yüz kırk kaldı. Evet, hadi. Diğerine girelim hızlıca. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim hazır verdi. Zorluk zor. Cidden zor mu Arda? Sence zor mu?
Evet, şu an kardeşim de yanımda yani. Evet. Ve evet, ben şimdi, şimdi diğer güncellemeyle birlikte gelen küçük ayrıntıları söyleyeceğim. Evet. Yani az önceki Nani'de gördüğünüz gibi Brawl Pass alanların ismi artık renkli oluyor. Shelly ve Colt'un yüz atlarında biraz değişiklik yapıldı. Ve Crow remodel oldu. Onu hepiniz biliyorsunuz zaten. Evet, bu şehir modu geldi. Sonra çimler oldu. Yalnız binaları vermememiz lazım. Zıpladı arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin de. Ve oyun içinde artık şey atabiliyorsunuz. Colt'un aksesuarı iki mi olmuş? Bana öyle geldi arkadaşlar. Bir yorumlara yazarsınız. Ben çünkü sadece iki tane. Nani'nin ultisi bakalım ne işe yarayacak. Ama Nani iyi vuruyor en azından ya. Bekleme süresi on bir saniye, on saniye. Bunda galiba arkadaşlar üçümüz de öldüğümüzde bitmiyor galiba. Evet, ben şu an kardeşimden doğacağım. Evet, doğdum. Hızlıca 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 vuruyorum. Biraz sesini kısalım. Hemen ulti bastım ben. yüzde kırk bir kaldı şehrin yok olmasına. Aa, ama boss'un canı yüz otuz yedi. Boss bizi takip ederse vurmuyor kuleye. Bizi takip etsin. Evet arkadaşlar, otuz iki kaldı. Çok kötü. Yenilebiliriz gibime geliyor. Evet, kardeşim de vuruyor. Nani de vuruyor. Benim de doğmam lazım ama acilen.
Robot dönüyor.
Evet, doğdum, hızlıca hızlıca bayağı vurdum. Bir de ulti. Güzel. Gülücük işareti attım. Arda at ultini. Aferin. Aga be. <laughs> Nani attı ultisini. Hadi. Lütfen. Arkadaşlar yenilecek miyiz? Yenilmeyecek miyiz? Cidden şu an. Arkadaşlar. Olanı gördünüz değil mi? Yüzde bir canı kalmıştı. Ama yenildik. Yani yapacak bir şey yok diyoruz. Hemen hızlıca bir daha. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Kardeşim Jessie seçmeye karar verdi.
Bir tane yıldız güçlü.
Evet. Rico hem yıldız güçlü. Aksesuarı da var hem. Evet, hepimiz dibinden vuruyoruz bayağı bir. Benim de ultim dolarsa. Evet, güzel bir ulti vurdum. Ama yine de az vurduk gibime geliyor. Of, çok pis vurdu bana. Rico'nun da yıldız gücü iyi. Ben de öldüm. Arkadaşlar binanın yüzde elli sekiz bir canı kaldı. Yenilemeyiz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz vurmaya. yüzde yedi kaldı. Bence bunu da aldık. Bence aldık.
Evet, yüzde iki ve biter. Evet arkadaşlar, bu modu yendik. Bunu da yendik. Evet. Daha başka böyle videolar istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.